Sevgili ve değerli arkadaşlarım, on bin aboneye doğru ilerliyoruz. İlk öncelikle hoş geldiniz. on bin aboneye doğru ilerliyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve şu anda güzel bir yorum atmayı unutmayalım. Ee, her gün arkadaşlar abonemiz artıyor. Shorts videoları sayesinde birçok abone kazandık, birçok video kazandık, birçok video ürettik. Ve arkadaşlar bugün de sizlerle bir video çekiyorum arkadaşlar. Yaklaşık üç dört dakikalık olacak ve videomuzun sonuna kadar izleyelim. Bugün arkadaşlar bir bakkalda olacağım arkadaşlar ve bakkal ürünlerini sizlere göstereceğim. Ambalaj ürünlerini göstereceğim. Ve arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve şu anda güzel bir atmayı da unutmayalım. Ve arkadaşlar daha fazla içerik gelsin. Arkadaşlar burada ilk önce bir geniş açıdan alalım. Etrafı çekelim. Şuradan. Burada arkadaşlar sizlere göstereceğim. Tabii müşteri gelirse onlara da yardımcı olmaya çalışırız. Fakat büyük ihtimalle e, gelmeyebilir. Burada arkadaşlar çamaşır su çamaşır suylarımız var. E, çamaşır sodası var. E, yani bu bakkal, ambalaj, elektrik ürünleri gibi e, ürünler var arkadaşlar. E, cam temizleyici, şampuanlar, e, sabunlarımız var arkadaşlar. Burada yine burada deterjanlar var. Burada kolonyalar var. Ve arkadaşlar ben daha fazla içerik üretmek istiyorum arkadaşlar. Vlog tarzı videolar da çekmek istiyorum. Ve arkadaşlar sizler için daha fazla abonemiz arttığında on bin abone zaten büyük bir dönüm noktası arkadaşlar. Bir başlangıç olacak YouTube'da. yüz bin abone zaten bayağı büyük bir rakam. Ama hızlı bir şekilde ilerleyip on bin abone olmak istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden lütfen abone olup destek verin. Her gün shorts videosu yüklüyorum arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar burası da yan tarafımız ve burada da arkadaşlar kitap okuyoruz. Kitap okuma derslerimizi e, yapıyoruz arkadaşlar. Burada tablolarımız da var arkadaşlar, bu şekilde görüyorsunuz. E, Mekke, Kabe'nin e, cemaati görüyorsunuz zaten. Müslüman halkını görüyorsunuz. Burada yine tablomuz var arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz ve bu hocamızın bir yeri arkadaşlar. Zaten hocamızın ve arkadaşlar hocamızın dükkanı zaten arkadaşlar. Bu da Mahmut Efendi Hazretleri'nin e, resimleri de var. Burada da arkadaşlar yine böyle bir saatimiz var. Allah ondan razı olsun. Tabii ki büyük bir alim, büyük bir üstad, büyük bir yol gösterici. Allah ondan rahmet eylesin gani gani. Ve arkadaşlar burada da zaten yine fotoğrafı var. Burada arkadaşlar dediğim gibi çoğu ürün var. Kalemler, silgiler e, ve dijital tahta bile var arkadaşlar. E, burada içeceklerimiz var. Burada içecekler var arkadaşlar. E, çikolatalar, meyve suları, kakao sütler, muzlu, çilekli, çilekli. Burada arkadaşlar deterjanlar var. Deterjanlar ve kasa tarafında arkadaşlar. E, sakızlar, çikolatalar. Burada radyomuz var. Radyo açık oluyor genelde. Bunlar neydi? Bunlar bakalım arkadaşlar. Yazmıyor üzerine ama yağ olması lazım.
Ve arkadaşlar bu kısa bir video olacak arkadaşlar. Tabi sizlere göstermek amaçlı yapıyorum ve yani daha fazla video üretmek istiyorum arkadaşlar. Daha fazla video çekmek istiyorum. Ve arkadaşlar bu da sizlerin desteği sayesinde olacak. Like'larınız ve abonemiz sayesinde, abonemiz sayesinde olacak. Burada arkadaşlar genel hepsi yerli ürün. Yerli ürün ve arkadaşlar İsrail malları satılmıyor. Burada arkadaşlar kokularımız var. Bayanlara özel ve erkeklere özel kokularımız var. Mesela ben en çok ga-, e, damat kokusu var arkadaşlar. O güzel. Bir de bugün bunu keşfettim arkadaşlar. Nuru Aksavi kokusu var. Bu da arkadaşlar gerçekten çok güzel bir koku. Burada da arkadaşlar bayan kokuları var. Mesela narin olarak yazıyor. Ee, burada bir tane vardı aslında, o güzeldi. Hangisi bakalım arkadaşlar. Hepsinden çoğunluğu narin yazıyor. Hüsna yazıyor arkadaşlar. Narin kokusu güzeldi, evet. Burada arkadaşlar bu burada kalmış. Bunu hemen buraya koyuyoruz. Evet. Burada kameraman da <laughs> evet galiba kameraman gülüyor. Burada arkadaşlar Harley'lerimiz var. dokuz kat var. Ülker'in. Kat kat var arkadaşlar. Çikilop var. Burada arkadaşlar misvak var. Yani burada arkadaşlar dediğim gibi ürünler gerçekten e, iyi. Yerli ürünler arkadaşlar ve e, helal sertifikalı olan ürünlerimiz de var. Allah'a şükür olsun. Burada misvağımız da var arkadaşlar. Burada tuz ve bal küpü <laughs> şekerimiz de var arkadaşlar. Evet. Videomuzu bu dakika kadar izleyen arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, arkada kitaplarımız var arkadaşlar. Kitaplar var. Burada dediğim gibi burada ambalajcı dediğim üzere arkadaşlar burada kutularımız var arkadaşlar. Ambalaj ürünlerimiz var. Burada da arkadaşlar sular, içecekler yine var arkadaşlar. Video bu şekilde arkadaşlar. Burada yine kitaplarımız da var. Burada kısa ve uygun kitaplar arkadaşlar. Dini kitaplar. Burada da arkadaşlar zaten yine ee, burada kamera sistemi var arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada da bir yazı var arkadaşlar. Seyret, sabret, şükret, dua et. Başkasını değil kendini değiştir. İlk önce tabii ki arkadaşlar kendimizi değiştirmemiz gerek. Burada da yine güzel bir tablo var arkadaşlar. Burada böyle yakından göstereyim. Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Videomuzu izlemeye devam edelim. Bu dakika kadar izleyen arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, daha çok bu tarz ve bunu bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayalım. Müşteri gelmedi arkadaşlar. Bir tanıtım videosu yaptık. Bir bakkalda bir gün. Bakkalda bir saat geçirme videosu oldu arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.